Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle bir server tanıtımı ile beraberim. Bugün sizlerle e, VikkCraft serverını tanıtacağım size. İlk öncelikle hemen başlayalım. E, VikkCraft e, Premium'da sadece premiumların girebildiği bir server. Hemen şöyle ana menüden başlatayım. Server'ın I P'sini vermeyeceğim yorumlarda. Buradan bakın işte girerseniz V I P'siniz. VikkCraft nokta com tamamlandı diye hemen şöyle. Hemen e, girelim bu server'a. VikkCraft server'ını tanıtacak işte bugün size. Şimdi e, serverda işte skinler açık, pelinler açık, isteyen herkes yapabiliyor. E, ama premium olması gerek tabii ki de. Survival Games, yani bu serverda Survival Games var. Bayağı bir oda var. Sarı, işte sarılar oyunda olanlar, yeşiller de olmayanlar. İşte ben bu belki çekerim bu serverda. Profilden de bakalım. Profil işte e, Skywars statlarınız. Benim mesela oynuyordum ben bu serverda. Survival Games statlarım. E, işte böyle veriyor. İşte adamları gizli, hız, hız veriyor sana. Güzel bir server bence. İşte birilerini böyle bir şeyler satın alıyorsun işte. Hub Browser üç tane lobisi var. Şimdi serverda olanlar Survival Games. Sonra bu kadar Skywars server var. Her biri kırk kişilik. iki, dört, altı tane Skywars yeri var. Başka olarak Faction var. Faction'da işte ben bir şey anlamadım burada. Belki yorumlara yazarsanız düşünüyorum. Faction'a hiçbir şey anlamadım. Bakmaya da çalışmadım hiç. Bu yüzden bunu boş verelim. Şöyle lobby. Lan P V P mi lan bu Faction? Aa, bir bakayım be ben. Neyse boş verin. Lobby'ye dönelim ben. Ee, son olarak bir tane daha oyun var. Cerberus öyle bir şey. Evet, bu ben bu oyunu beğendim işte. P V P gibi. Göstereyim hemen. Gidiyorsunuz buradan kitinizi alıyorsunuz. Ücretli ücretsiz. Benim en sevdiğim kit bu tabii ki de. Evet şöyle. Dur lan bir. Burada parkur var. Parkur yapabiliyorsunuz. Aşağı düştüğünüz anda e, direkt P V P başlıyor. Aşağıda zaten kapışma var. E, ben ben dikenden çekiyorum. O yüzden biraz laglıyım. O yüzden aşağı inip göstereceğim. Ama biraz göstereceğim. E, laglıyız işte. İşte kasıyor. Kastığı için e, gösteremeyeceğim size. Şöyle işte P V P oynuyorsunuz. Ya puan kazanıyorsunuz. Altın elma yiyorsunuz. İşte okçu. Oğlum vurup vurup durmayın lan. Teamler. Ben attım da siz puan kazanmayın. Neyse. İşte server'ın tanıtımı da bu kadar. Ee, arkadaşlar bir dahaki server tanıtımında görüşmek üzere. Ee, size, ha, son olarak bir e, serverların I P'lerini vereyim benim girdiğim. E U nokta M C S G nokta in V I P serverı, işte premium serverı, VikkCraft öyle, Mineplex, e u nokta mineplex nokta com, bu da premium serverı, mini games'ler işte Skywars, Survival Games onlar var. GameTürk M C premium olmayan server, bunu da bilerek koydum. Çok güzel bir server. Play nokta gameturkmc nokta com. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. WorlD Gamer adlı kanalıma abone olmayı, videolarımı